Evet, selam aleyküm değerli meslektaşlarım. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Baldan sonra yapılması gerekenleri anlatmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Bir de kekik nane yağı, sirke. Değerli arkadaşlar, bunun içine bir bardak su koyduk. İçine bu kekik nane yağları var ya değerli arkadaşlar. Ya kekik nane kendiniz bol yoğun bir şekilde demleyip suyunu süzüp bu şekil kullanacaksınız. Ya da kekik nane yağını değerli arkadaşlar bir bardak suya 11 ile 20 damla atabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, ne fayda? Elma sirkesi bir tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz. Biraz da şeker. Ondan sonra ne fayda, ne yapıyoruz? Arılarımızın üstüne sıkıyoruz. Ben şimdi başlayacağım Allah'ın izniyle. Arılarımı komple sıkacağım. Varova ne fayda? Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli arkadaşlar, açtıktan sonra 3 kere 4 kere böyle kovanın içine de her tarafa bu şekil sıkıyoruz. Bak kelebek hemen içinden çıktı kaçtı. Varova da öyle. O da durmaz. Evet. Ne fayda. Uy, maşallah. Bu arı daha kuvvetli. Evet. Burada güve var. Ne fayda? Kelebek yani. Yumurta bırakacak. Eğer bunu sıksak kesinlikle durmaz burada. Hemen kaçıyor. Bismillah. Yumurtası da yaşamıyor. Evet. Ne fayda?
Evet değerli arkadaşlar, ne fayda. Böyle bir 5-10 dakika bir yağmur yağdı. Hava çok güzel. Hafif serin. Arılar da çalışıyor. Bizim burada halen bal geliyor. Ne fayda? İkinci kademeden bahsetmiştik ya, ayçiçeğinden. Evet. Değerli arkadaşlar, baldan sonra yapılması gereken arımızı bu şekil bit ilacı yapıyoruz bir. İkinci olarak uçuş deliklerini daraltıyoruz. Havalar çok sıcak olduğu için kovanın boş tarafını daraltmaya pek gerek yok. Havalar sıcak. Ama havalar hafif serinlendiği zaman da değerli arkadaşlar ne fayda? Ne yapıyoruz? İçeride de daraltıyoruz. Bizim oy maşallah. Bir iki hafta önce mesela iyi yumurta atan ana arılar yeni tarlacılar başladığı için Bismillah. Bak dalak yapmış, bir de bal basmış. Ne fayda? Bizim burada halen bal geliyor. Değerli arkadaşlar. İkinci kademe ayçiçekleri yeni açtığı için birkaç gün daha geldi mi ne fayda? Onlar da bitecek. Artık sonbahara doğru gideceğiz. Kesinlikle arıların uçuş deliğini daraltıyoruz. Arımızı kekikli şerbet veriyoruz. Elma sirkesi içinde olacak değerli arkadaşlar. Daha önce de anlatmıştım. Arı dolaşıyor üstümde. Evet. Ne fayda? Ve varova için hep organik ilaç kullanıyoruz. Evet. Eğer zayıf arılar varsa da değerli arkadaşlar birleştiriyoruz. Zayıf ve dağınık olduğu zaman ana arı da genç olursa arkadaşlar ne fayda? Ana arı bazen seyrek seyrek yumurta atar. Arılar yumurtaya bakamaz. Ondan sonra hastalık başlar. Larvalar, yani yumurta larvaya dönüşmez, büyümez. Çünkü bakacak içerideki arı sayısı az olduğu için değerli arkadaşlar ne fayda?
Eğer arı hastaysa da değerli arkadaşlar, bunlar hep varroa sebepli. Arı doğada kalırsa kendi düzenini ona göre kuruyor. Ama bizler baktığımız zaman böyle sünni kovanlarda değerli arkadaşlar, arıya iyi bakmak lazım. Arının fıtratında ne varsa o şekil davranmak lazım arıya. Yani yardımcı oluyoruz sadece değerli arkadaşlar. Çünkü balını alıyoruz. Bismillah. Evet. Arı balı bizim için toplamıyor. Kendisi için topluyor. Biz alıyoruz. Arıya da iyi bakmamız lazım. Zayıf arıları birleştireceğiz. Fazla anaları ya satacağız ya da çevremizdeki arıcılara vereceğiz. Değerli arkadaşlar, ne fayda? Hem körükte organik şeyler yakıyoruz. Hem ne yapıyoruz? Kekik, nane, biberiye yağı. Bu yağlardan kullanabiliriz. Kekin kendisini de, hele kır keki daha iyidir, kalitelidir değerli arkadaşlar. Kokusu daha ağırdır. Varroayı kesinlikle düşürür. Şerbet yapıp arıya verdiğin zaman da arının sindirim sistemini düzenler. Bakterileri öldürür. Losema hastalığında kurtarır yani değerli arkadaşlar. Yani bulaşmaz en azından. Hastalık varsa da arı tedavi olmuş olur. Evet evet. Ne fayda. Oy maşallah. Evet değerli arkadaşlar, böyle üstüne sıkıyorum. Eğer atıyorum varroa varsa ne yapacağız arkadaşlar? Böyle çıtayı çıkaracağız. Tek tek üstüne sıkacağız. O zaman varroayla mücadele etmiş oluruz. Yani daha etkili olur yani arkadaşlar.
Az bir yağmur yağdığı için arı halen çalışıyor. Polene gidiyor. Çünkü polen de olmazsa olmaz. Polen olmazsa yavru atmaz. Değerli arkadaşlar, eğer bal akım devam ediyorsa da balınızı süzmediyseniz, yer kalmadıysa ana arı fazla yumurta atmaz. Bazen değerli arkadaşlarımız yazıyor da ana arı çok az yumurta atıyor diye, yer yoktur. Değerli kardeşim, ne fayda? Evet. Ana arı da atmaz. Arı da tembelleşir. Eğer bal doldurduysa değerli arkadaşlar süzün. Mesela ben süzdüm. Şu an yani ikinciye bile arı süzülür. Süzersem yani süzülür. Ama süzmeyeceğim. Ne fayda? Arıya bal kalsın. Fazla beslemeyelim bu sene. Malum ne fayda. Şeker biraz pahalı. Evet değerli arkadaşlar, benim fes ne fayda? Bitti. Ben biraz daha yapmam lazım. Mesela organik bir şeyler yakmak için böyle yerde otumuzu alıyoruz. Koyuyoruz körümüze. Hiçbir şey bulamazsak yani değerli arkadaşlar. Çam kozala, süt kabuğu, portakal kabuğu, defne yaprağı, bunları hepsini yakabiliyoruz biliyorsunuz. Ne fayda? Körümüz burada kalsın. Evet değerli arkadaşlar, bu elma sirkesi, kekik ve nane yağı. Değerli arkadaşlar, bir su bardağı su şeker koyduk. Bunları da işte üçer beşer damla, bu direkt biraz akıyor yani. Atıyorum bir çay kaşığı koyabilirsiniz yani. 2 çay kaşığı da olur. Fazla zararı olmaz. Elma sirkesini de işte Ne kadar koyuyoruz arkadaşlar? Ne fayda? Her şey böyle doğal, normal olsun diye bu şekil uzun yaptım videoyu, normal değerli arkadaşlar. Ne fayda? Kapağı mesela biraz koyabiliriz. Tam fullemesek de olur. Sirke biraz daha ağır kokar. Ama fullesen de olur. Ben de fullledim yani arkadaşlar. Elma sirkemizi de ekledik. Ne olmuş oldu? Bizim Varroa ilacımız hazır değerli arkadaşlar. Bu kadar. Bunu her hafta yapabilirsiniz. Eğer varsa Varroa 3 günde bir de yapabilirsiniz. Karıştırmanızda fayda var değerli arkadaşlar. İyice karıştıracaksınız. Evet. Dumanı vermeden arıyı açmayın. Çünkü dumansız ne fayda? Size saldırır arı. Sokabilir. Dumanı gördüğü zaman arı yangın çıktığını hissediyor değerli arkadaşlar. Biraz daha sakinleşiyor yani. Ama her arıyı açtığınızda çok sakin davranmanız lazım arıya. Kovanı açarken de sakin davrandığın zaman arı saldırmaz. Bir de değerli arkadaşlar ama şöyle bir durum var. Bazen böyle bulut şu an bal akımı yok olmazsa eğer değerli arkadaşlar ne fayda? Kesinlikle bu arı çok saldırırdı bu havada bana. Sırf bal akımı olduğu için bir de bala da dokunmuyoruz, çıtaya dokunmuyoruz. Maşallah. Neredeyse çıtanın komplesini fullemiş yani. Bazen arılar genç, yeni genç tarlacı arılar başladıysa iyi çalışıyorlar arkadaşlar. Evet, bazenleri de normal kalmış yani. Evet. Çünkü çok çalışan, bundan önce çok çalışan çok yıprandı demek. Git gel git gel ölüyor arılar. Ömrü tamamlanıyor. Mesela bu maşallah dalağı da bayağı şişirmiş yani. Oy. Oy. Sırlamış. Neredeyse bu tarafı sırlamış da. Evet. Evet. Bu taraf neredeyse fulleniyor. Yani full da sırlamaya çalışıyorlar. Eğer biraz daha bal akımı devam ederse değerli arkadaşlar ne olmuş olur? Bu tarafı sırlamaya başlamış. Ben bu balı alabilirim yani.
Bu karışım karıncayı da kaçırır, diğer böcekleri de kaçırır yani. Arı çok rahat eder. Varovayı düşürdüğü gibi diğer böcekleri de uzaklaştırıyor. Kovan etrafına sirkeyle tuz sıkabilirsiniz. Böcek için, karınca için. Evet. Bu şekil değerli arkadaşlar, üstüne sıkıyorsunuz. Kesinlikle uçuş deliğini çatlak patlak dışarıda ne varsa kapatıyorsunuz. Sadece kovan içinde sıkıştırmasanız, hava çok sıcak ya değerli arkadaşlar. Şerbette de biraz sıvı da verebilirsiniz. Hava çok sıcak. Balı aldıysanız tabii ki. İşte şimdiden etkin bir mücadele etmezsek, biz arımızı çalıştırdık, yıprattık, balını aldık, zayıflattık. Ne yapacağız? Arıya iyi bakacağız. Varova 1, besleme 2 değerli arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Mesela bunu kovan içine de sıkıyorum, o boş alana. Fazla çıta bırakmadığım için hem arı için serin oluyor. Hem serin oluyor değerli arkadaşlar. Hem ne olmuş oluyor? Varovat. Ama uçuş deliğini ne yapıyoruz? Daraltıyoruz. Arının gücüne göre. Arı 7 çıtaysa, 6 çıtaysa böyle 3-4 arı girip çıkabileceği gibi, bal akımı bittiyse yani arkadaşlar. Bitmediyse böyle 5-6 arının girebileceği gibi. Yani %60'ını kapatabilirsiniz, daraltabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, ne fayda? Baldan sonra yapacağımız varova ilacı ve besleme değerli arkadaşlar. Uçuş deliklerini daraltmak. Bunları yapmazsak burada da bal akımı devam ediyor ama o risk hiç belli olmuyor. Yarın bir bakıyorsun bu ayçiçeği dönemde öyle oluyor. Bir bakıyorsun bitti. Öbür gün geliyorsun arı yağmaya başlamış yani bazen arıları. Birden bitebiliyor değerli arkadaşlar. Ne fayda. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.